İddaauzmanı kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Erkan. Dün başarılı sonuçlar elde ettik. Bugün yine sizler için 2 adet karşılaşmayı ücretsiz olarak yorumlayacağım. Umarım kazanma serimiz olduğu gibi devam eder. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Antwerp, Anderlecht karşılaşması, PSV Eindhoven, Feyenoord karşılaşmalarını sizler için yorumlayacağım. İkili kombin halinde yapacağız değerlendirmemizi. Bunun dışında sürpriz tercihleri de sizler için sunacağım. Değerlendirmek sizlere kalmış değerli takipçilerim. Ben kendi tercihlerimi, kendi oynamış olduğum kuponları sizler için paylaşacağım. Bu arada videonun sonuna doğru WhatsApp gruba tekrardan alım başlamıştır değerli takipçilerim. WhatsApp grubuna nasıl katılacağınız hakkında detaylı bilgilendirmeyi videonun sonunda yapacağım. Şimdi ilk karşılaşmamız pazar günü, yani 4 Ağustos saat 14.30'da başlıyor. Anderlecht karşılaşmasıdır. Bu karşılaşmayla ilgili tercihim değerli takipçilerim kaçırılmaz bir fırsattır. Bakın Oley'de 1.34 oran veriyor çifte şansa, yani hangi takım kazanırsa kazansın fark etmiyor. Yeter ki karşılaşma berabere bitmesin değerli takipçilerim. Nesine ve Misli'de biraz düşük vermiş oranları. Tabii yurt dışından oynayan arkadaşlar, yani yurt dışında yaşayan arkadaşlar çok avantajlılar. Oley'de oynayan arkadaşlar da aynı avantajdan faydalanabilirler. 1.34 orandan ne olursa olsun bu karşılaşma bence berabere bitmez. 1.34 oran kaçmaz değerli takipçilerim. Bunun yanına bir de kombin olarak ekleyeceğimiz için Feyenoord PSV Eindhoven karşılaşmasını ekleyeceğiz. Bu karşılaşmayla da ilgili tercihim değerli takipçilerim. Yine 1-2 çifte şans olacaktır. 1.32 orandan kaçmaz değerli takipçilerim. Bu iki karşılaşmayı her ikisinde 1-2 çifte şans olarak oynayıp güzel bir oran elde edebilirsiniz. Banko bir kupondur değerli takipçilerim. Benim tercihim bu şekilde oldu. Umarım bizleri yanıltmaz. Bunun dışında yine bu karşılaşmalardan haricinde bir de tek maç olarak değerlendirmek isterseniz değerli takipçiler, bu Feyenoord PSV Eindhoven karşılaşmasını 2.5 üst olarak değerlendirebilirsiniz. 1.52 ile 1.77 oran arasında veriyor. Güzel bir oran değerlendirilebilir. Tercihlerim bu şekilde. WhatsApp gruba katılmak isteyen arkadaşlar için hemen açıklamayı yapalım. WhatsApp gruba katılmak isteyenler 0505 832 30 16 benim WhatsApp numaramdır. Tekrar edecek olursak 0505 832 30 16. Bu numaraya WhatsApp üzerinden mesaj atıp ben de gruba katılmak istiyorum demeniz yeterlidir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir taktik veya kupon videosunda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakınız.